iki bin on yılında Bahçeli, Erdoğan'a siz P K K ile gizli görüşüyor ve pazarlık mı yapıyorsunuz diye sordu. Erdoğan hemen yalanladı ve görüşen şerefsizdir diyerek iddia sahiplerini de şerefsizlikle suçladı.
Tayyip Erdoğan'ın başında olduğu bu iktidar hiçbir zaman terör örgütüyle masaya oturmamıştır ve oturmaz. Bizim dört kez, dört kez bunlarla bir araya oturduğumuzu söyleme şerefsizliğini yapanlar, bu alçakça iftirada bulunanlar bunun hesabını her yerde vereceklerdir.
Oslo tutanakları P K K tarafından medyaya servis edildiğinde ise görüşme talimatını müsteşar yardımcısına bizzat kendisinin verdiğini itiraf etmek zorunda kaldı.
Ve ben çok açık net açıkladım. Yani bu sadece Sayın Fidan döneminde değil. Yani ben ilk defa Emre Bey'le bu işi, bu süreci başlattım. O da gitti geldi. Eğer bir başbakan olarak direkt bana bağlı olan bir müsteşarıma ben sahip çıkmazsam, çünkü ona talimatı veren benim, ona talimatı veren benim.
O günden bugüne Oslo görüşmelerinin şeref tabelası A K P'nin kapısında, Erdoğan'ın yakasında asılı durmaktadır. iki bin on yılından sonra ihanet süreci hızlandı ve adı çözüm sürecine dönüştü. Dünya siyasi tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir tiyatro sahneleniyordu. Koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti eli kanlı bir terör örgütüyle masaya oturuyordu. Törenlerle İmralı turları düzenleniyor, gazeteler aracılığıyla dünyaya servis ediliyordu. A K P hükümeti ve Erdoğan görevlendirdiği kişiler aracılığıyla İmralı Kandil arasında adeta kuryelik yapıyordu. Terör örgütü silah bırakmayız, yurt dışına çıkmayız, istediğimiz zamanda eylemlerimize devam ederiz diye tehditler savuruyordu. A K P hükümeti ve Erdoğan bu gerçekleri görmezden geliyor, milleti de analar ağlamasın hamasetiyle kandırıyordu. Ama aslında kandırılan kendileri, kaybedilense Türkiye'nin geleceğiydi. Bu durumun yanlışlığını yine Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli haykırıyordu.
Başından beri ifade ettiğimiz gibi P K K'nın geri çekilmesi ya da silah bırakması asla gerçekleşmeyecektir. Yıkımdan sorumlu Başbakan Yardımcısı bu yılın başlarında hedefimiz P K K'ya silah bıraktırmak derken milletimizin aklıyla ve irfanıyla alay etmekten utanmamıştır. Her şey ortadadır ki P K K'nın silah bırakması, yıkımdan sorumlu Başbakan Yardımcısının kanatsız uçması kadar imkansız, tövbe ederek milliyetçi vatansever olması kadar uçuk bir rüyadır.
Maalesef bu uyarı da mağrur muktedirler tarafından dikkate alınmadı.
Çözülüm süreci aynı senaryolarla devam etti. P K K terör örgütü bir yandan A K P hükümetiyle sözde görüşme, özde oyalama toplantıları yaparken bir yandan da kır ve kent örgütlenmelerini hızlandırıyordu. Büyük şehirlerimizi silah yığınakları haline getiriyorlardı. Bütün bunları aynı masada bulunan devlet yetkilileri biliyor ama ihanet ve gaflet sarmalı içerisinde olmaları sebebiyle yaklaşan felaketin ciddiyetini kavrayamıyorlardı.
Başbakan Erdoğan Suriye tuzağına çekildikçe, İmralı canisinin avucunda haysiyetini kaybettikçe milletimiz ağır bedeller ödemekte, fenalıklarla sarsılmaktadır. Bu yüzden hükümet kendine gelmeli, yanlıştan dönmelidir. Türk devletinin hiçbir kurumu ihanete ve bölünmeye ortak edilmemelidir.
Bu uyarılara rağmen yıkım süreci devam ediyordu. Recep Tayyip Erdoğan yaptığı ihanete yeni kılıflar arıyor, yeni taktikler geliştiriyordu. Önce bazı sanatçı ve sözde aydınlarla, sonrasında akil adamlar adı altında ihanet sürecini kendi adına savunacak masum vatandaşlarımızı barış olacak ve anaların gözyaşları akmayacak sözleriyle kandıracak altmış üç kişilik propaganda timi kurdu ve Anadolu coğrafyasına dağıttı. Ancak sağduyu sahibi Türk milletinin büyük bir bölümü bu sirk sihirbazlarına inanmadı ve protesto etti.
Hainler! Kahpeler! Bizi bile konuşun lan!